Yusuf Paşa komutasındaki İslam donanması Hanya Hisarı'nın önlerine geldiklerinde son derece abartılmış bir istihkamla karşılaştılar. Venedik kafirleri Girit bölgesini muhafaza edebilmek için, bu bölgelerdeki hakimiyetlerini pekiştirebilmek için Hanya Hisarlarını ellerinden geldiği ölçüde yaklaşık olarak 400 yıl boyunca istihkam etmeye çalıştılar. Buraya atadıkları her bir vali istihkamları birazcık daha geliştirdi. Sonuç olarak mücahitler o bölgeye ulaştıklarında son derece abartılmış bir istihkamla karşılaştılar. Ayrıca bu şehrin imarı için çok fazla para sarf edilmişti. Düşmanlar bu şehre çok fazla asker ve mühimmat yığdılar. Gerçekten bu şaşırtıcı düzeyde. Kelimenin tam anlamıyla tabiri caizse bu şehri muhafaza edebilmek için çok aşırı bir masraf yapmışlar. Zira buralardan ciddi bir gelir elde ediyorlardı. Adı geçen bu şehir, yani Hanya şehri çok mamur bir yerdi. Yani düşmanlar buraya çok fazla para sarf etmişler. Şehir çok gelişmiş bir yapıda. Osmanlı askerleri hayatları boyunca hiç bu kadar gelişmiş bir istihkam, yani bu kadar sağlam bir kale görmemişler. Bu hisarın içerisinde daha önce de ifade edildiği gibi binlerce düşman askeri bulunuyor. Ayrıca çok sayıda büyük top yerleştirmişler. Mücahitler Hanya şehrini fethettikleri zaman ellerine geçen top sayısının 395 olduğu söylenir ve bunların büyük çoğunluğu büyük bal yemez toplarından oluşuyordu. Yani Naima tarihinde rivayet edildiğine göre ele geçen top sayısı 395. Tabi doğrusunu Allah bilir. Bu sebeplerden dolayı bu kalenin fethi son derece önemli. Ayrıca bahsedilen bu şehrin istihkamlarının dış tarafında çok derin bir hendek bulunuyordu. Bu hendeyi yapmak için de yoğun bir çaba sarf etmişti o düşmanlar. Düşmanlar yaklaşık olarak 80 yıldan beri kalenin istihkamlarını kuvvetlendirebilmek için pazara gelen, yani ticaret için oraya gelen her kişiden 3 torba eklemesini istemişler. Yani kalenin dışında toprak tabyalar bulunuyor. Yani kale duvarını muhafaza edebilmek için de toprakla doldurulmuş çuvallar var. Bunlardan büyük bir yığınak yapılmış. Top atışlarını engellemek için. Her gelen bir kişi, kadın ve erkek 3 torba doldurup oraya yığmak zorunda. Yani kalelerin istihkamlarını geliştirmek için böyle bir kural belirlemişler kendi aralarında. Herkes istihkamın gelişmesine az da olsa yardımcı olmaya çalışacak. Kafirler aralarında böyle bir kural koymuş. Tabii burada şöyle bir parantez açacak olursak maalesef bazı kaynaklarda insan putlaştırmaya dair bir takım işaretler görüyoruz. Yani olayları nakleden bazı kişiler bir takım sebepleri, esbabı putlaştırmışlar. Yani bu günümüz Müslümanlarında da olan bir problem. Yani putperestlik sadece taşa ve tahtaya tapmak anlamına gelmiyor. Bir insan gereğinden fazla büyütülürse, Allah Teala'nın esmasına ait olan sıfatlar gidip de bir insana atfedilirse o kişi putlaştırılmış olunur. Veyahut da başka bir yansıması da şu şekilde oluyor. Yani mesela bir silahtan bahsedilirken bu top sayesinde bu kale fethedildi. Bu top olmasaydı o kale fethedilemezdi gibi ifadeler putperestlik kavramının içerisine dahil olan şeylerdir. Zaferi veya mağlubiyeti Cenab-ı Hak takdir eder. Kullanılan mühimmatlar ve silahlar sadece bir sebepten ibaret. Allah Teala'nın kudretine bir perdedir sadece. İmtihan gereği bir takım sebeplerle olaylar meydana geliyor. Burada tabi ifade edildiği gibi dikkat edilmesi gereken en önemli şey Allah-u Teala'nın fiiliyatını esbaba atfetmemektir. Konumuza dönecek olursak Hanya Hisarı'nın bu abartılmış istihkamları karşısında gaziler büyük bir kararlılık gösterdi. Yusuf Paşa komutasındaki gaziler miladi olarak Haziran'ın 17'sinde Salı günü top atışlarına başladı.
Düşmanlarla karşılıklı olarak top atışları meydana geldi. Mücahitler adet olduğu üzere topların ön taraflarına hendekler ve siperler kazmışlardı. Topçu birliklerinin muhafazası için düşman birliklerinin ani saldırılarına karşı bir tedbir olarak her zaman topçu birliklerinin önüne siperler ve hendekler kazılır. Çünkü düşmanlar kaleden ani bir çıkış yapıp saldırırsa topçu birlikleri bu saldırı karşısında savunmasız kalabilir. Bilindiği üzere topçu taburları yakın mesafeden yapılan bir saldırıya karşı herhangi bir mukavemet sergileyemez. Bu konuda zayıftır. Bu günümüzde de geçerli olan bir şey. Bu sebeplerden dolayı topçu taburlarının güvenliğini elden geldiği ölçüde sağlamaya çalışmak gerekiyor. İşte bu şekilde gaziler düşmanların istihkamlarına karşı top atışları yapmaya başladılar. İstihkamlar ancak top atışları vesilesiyle yıkılabilir. Bu sebeplerden dolayı mücahitler istihkamlara karşı günlerce top atışı yaptı. Askerler umumi bir hücuma geçmedi. Sabırla top atışlarına devam ettiler. Muharebe gerçekten inanılmaz derecede şiddetli bir şekilde ilerliyordu. Karşılıklı yapılan top atışları, tüfek atışları gerçekten çok şiddetliydi. Hatta şöyle bir olay olduğu rivayet edilir. Yusuf Paşa askerleri gaza ve cihat konusunda teşvik edebilmek için topçu taburlarının bulunduğu noktaya geldi. Bulundukları yer aslında güvenli bir yerdi. Yani düşman askerlerinin yapmış olduğu top atışlarının oraya gelebilmesi çok düşük bir ihtimal. Yusuf Paşa askerleri cihat konusunda teşvik edebilmek amacıyla oraya geldiğinde kafirlerin yapmış olduğu bir top atışı, fırlattıkları bir gülle paşanın bulunduğu noktaya geldi. Yani Yusuf Paşa'nın etrafında bulunan askerlerden 5 kişi, Rumeli sipahilerinden 5 asker o top atışı sebebiyle şehit oldu. Vücutları parçalara ayrıldı ve o şehitlerin etleri ve kanları paşanın elbisesinin üzerine sıçradı. Allah şehadetlerini kabul eylesin.
İşte bu rivayetten de görüyoruz ki muharebe gerçekten çok şiddetli bir şekilde cereyan etmiş. Yusuf Paşa ve diğer komutanlar Allah'ın korumasıyla orada kurtuldu. Yani komutan burada şehit olsaydı askerler arasında çok ciddi karışıklıklar meydana gelebilirdi. Doğrusunu Allah bilir. Kuşatmanın ilerleyen süreçlerinde gaziler bulundukları metrisleri ve siperleri kaleye biraz daha yaklaştırmaya çalıştılar. Yani kazmalarla ve küreklerle sürekli olarak kaleye daha fazla yaklaşabilmek için yeni siperler kazmaya çalışıyorlardı. Kazı yaparak ilerlemeye çalışıyorlardı. Bununla birlikte düşmana yardım gelebilecek noktalar da elden geldiği ölçüde muhafaza edilmeye çalışıldı. Düşmanın yardım yollarını kapatmak için bazı askerler vazifelendirildi. Kuşatmada bütün askerler gerçekten çok büyük bir gayret sarf etti. Karaman ve Bozok askerleri de gece vakti karakola tayin olundu. Bozok denilen yer Yozgat'ın eski adıdır bilindiği üzere. Bu askerler gece vakti karakolla vazifelendirildi. Tabii karşılıklı yapılan top atışları tüm şiddetiyle devam ediyordu. Düşman askerlerinin de yapmış olduğu top atışları sebebiyle pek çok asker şehit oldu. Nitekim mücahitlerin yaptığı top atışları da düşman istihkamlarının büyük ölçüde zarar almasına sebep olmuştu. Daha önce de ifade edildiği gibi kafirlerin elinde yaklaşık olarak, yani Naima tarihinde rivayet edildiğine göre 395 adet top bulunuyordu. Ve bunların büyük bir çoğunluğunun neredeyse yarısının, tabi doğrusunu Allah bilir, büyük bal yemez topu olduğu rivayet edilir. Bu da ciddi bir atış üstünlüğü anlamına geliyor. Yani düşmanlar çok baskın bir şekilde atış yapıyorlar. Çatışmalar esnasında Murat Ağa hendekleri ve siperleri birazcık daha yaklaştırmaya çalıştı. Yeni yeni siperler kazarak daha fazla yaklaşmaya çalışıyorlardı. Murat Ağa bu konuda ciddi bir gayret sergiledi. Mücahitler bu şekilde Hanya Kalesi'ne çok şiddetli saldırılar yaptılar ve cihat konusunda büyük bir gayret sergilediler. Bu durum karşısında kalenin içerisinde bulunan kafirler Girit Kalesi'ne haber uçurdu.
İçlerinde bulundukları zor durumu onlara bildirerek savaş konusunda onlardan yardım talebinde bulundular. Kuşatmaya dış taraftan destek vermek ve Müslümanları rahatsız etmeleri konusunda onlardan yardım talebinde bulundular. Yani Girit'teki kafirler Osmanlı askerlerini, Müslümanları dış taraftan sabote edeceklerdi. Planları, istekleri bu şekilde. Kısacası Hanya kafirleri Girit'teki müttefiklerine bize dışarıdan yardım edin diyorlardı. Biz kale içinden, siz de kale dışından saldırılarınızı sürdürün diye böyle bir istekte bulundular. Düşmanlar, Girit'teki kafirler Müslümanlara bir saldırı yapacaklar ve dikkatlerini kaleye değil, kaleye olan dikkatlerini dağıtarak kuvvetlerinin bir kısmını dış taraftaki düşmanlara sarf etmeye çalışacaklardı. Bu saldırı sebebiyle İslam ordusunun kuvveti ikiye bölünmek zorunda kalacaktı. Bütün kuvvetleriyle kaleye saldırabilmekten men etmek için dış taraftan böyle bir saldırı yapmayı düşündü kafirler. Girit kafirleri böyle bir saldırı yapacak olursa İslam ordusu bütün kuvvetiyle Hanya Hisarı'na saldıramaz. Bu durum karşısında İslam ordusu askerlerini ikiye bölmek zorunda kalır. Bir grubu Hanya kafirleriyle uğraşırken bir grubu da Girit kafirleriyle uğraşmak zorunda kalır. Yani burada bir bölünme söz konusu. İki cepheyle birden savaşmak gerçekten zor. Bu durum karşısında Girit'teki kafirler Suda limanında bulunan 17 kadırga ve 14 kalyona askerlerini yerleştirerek Müslümanların bulunduğu ordugaha doğru ilerlemeye başladı. Kalyon adı verilen bu gemiler bilindiği üzere son derece büyük bir yapıda. Kadırgalar ise hızlı harp teknelerinden oluşuyor. Böylece Girit Kalesi'nde bulunan kafirler kalabalık bir kuvvetle Müslümanların bulunduğu ordugaha karşı ilerlemeye başladı. Düşmanlar Müslümanların bulundukları noktaya asker dökmeye başladı. Yaklaşık 1000 zırhlı kafir askeri karaya çıkarma yapmaya çalıştılar. Lakin orada bulunan Dukagin Bey'i olan Ali Bey, yanında bulunan 300 mücahitle beraber düşman ordusunun saldırılarını püskürtmeyi başardı.
Orada bulunan mücahitlerin mevcudu yaklaşık 300 kişiden oluşuyordu. Karşılarında ise yaklaşık 1000 kişiden oluşan zırhlı süvarileri bulunan bir düşman ordusu mevcuttu. Mücahitler arazi avantajı vesilesiyle düşmana üstünlük sağladılar. Bilindiği üzere savaşlarda arazi yapısı çok büyük bir sebep, önemli bir etken. İşte bu sebepten dolayı düşman ordusunu püskürtmeyi başardılar. Hal böyle olunca Girit kafirlerinin saldırısı başarısız oldu. Zaten Yusuf Paşa ve çevresindeki mücahitler Hanya kafirlerine gelebilecek olan bütün yardım yollarını tutmuş bulunuyordu. Allah'ın inayetiyle gaziler burada önemli bir başarı elde etti. Muhasaranın 5. gününde Murat Ağa yoğun bir çalışma sarf ederek yeni yeni siperler, yeni yeni hendekler kazdı. Düşman istihkamlarına her geçen gün biraz daha yaklaşıyorlardı. Daha yakından atış yapabilmek için, saldırılarını sıklaştırabilmek için böylesine yoğun bir çaba sarf ettiler. Murat Ağa burada ciddi bir fedakarlık sergilemiş. Tabii 5. günü çok olumsuz bir olay meydana geldi. Hisarda bulunan kafirler yaklaşık 40 kişiyi dışarı çıkardı. Bu 40 kişilik düşman birliği gizli bir şekilde Müslümanların hatlarına bir sızma harekatı gerçekleştirdiler. Gizli yollarla mücahitlerin bulunduğu istihkamlara kadar yaklaştılar ve siperlere ani bir saldırı gerçekleştirdiler. Bu gizli saldırı, bu baskın girişimi karşısında birkaç kişi şehit düştü. Tabi düşmanların böyle bir baskın yapması üzerine geri tarafta bulunan askerler hemen hücuma kalktı. Bu durum karşısında o 40 kişilik kafir birliği Hisar'a geri döndü.